Tarihi bir süreçten geçiyoruz hakikaten ve tarihin yeniden yazıldığı, coğrafyanın değiştiği bir süreçte parlamentoda Milli Savunma Bakanlığı'na ayrılan bütçeyi konuşmak sanırım hiç bu kadar manidar olmamıştı. Fakat tabii ki Milli Savunma Bakanlığı aynı zamanda kendisini sor, sorgulanamaz kılan bir bakanlığın bütçesi aynı zamanda. Bakanlığınız için hazırlanan Sayıştay raporlarında harcalam, harcamalarınız adeta denetlenemez olarak değerlendirilmiş. Ama tabii ki burası her bütçeyi denetlediği gibi Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesini de denetleme hak ve yetkisine sahiptir. Evet, Türkiye açıkçası son dönemlerde özellikle diplomasiye verilen önemi çok büyük harflerle altını kalın kalın çizerek anlatıyor. Bütün dünyaya anlatıyor. Ne yapıyor? Mesela Etiyopya ve Somali arasında imzalanan Ankara bildirisini çok büyük bir övünçle, gururla dünyaya anlatıyor, anlatmaya devam ediyor. Yine Filipin Moro arasında anlaşmalarda yer aldı. Ukrayna-Rusya savaşını bitirmek için arabuluculuk tekliflerinde sürekli bulunuyor. Libya'da barışçıl çözüm için çalıştığını e, söylüyor, iddia ediyor. Filistin ve İsrail arasında ateşkes çalışmaları için burada da zaman zaman değişik bilgilendirmeler yapılıyor. Fakat bütün çatışmalarda, dünyadaki bütün çatışmalarda ateşkes için çalışan, diplomatik girişimler için çaba harcayan ve bunun önemini anlatan Türkiye maalesef Kürtlerde olan, Kürtlerle olan çatışmalarda ateşe devam diyor. Ateşkese karşı çıkıyor ve bir barış ihtimalini, barış ve çözüm ihtimalini şu ana kadar reddediyor. Son gelişmeleri bilahare değerlendireceğim tabii ki. Yani NATO bütçeyi arttırın diye bütün üye olan ülkelere tavsiyelerde bulunuyor. Ama biz bu tavsiyeler yerine yaşam, demokrasi, adalet, hak ve özgürlükler için bir mücadelenin çok daha değerli ve insanlığa hizmet edeceğini gayet iyi biliyoruz. Şimdi bugünlerde ne yaşıyoruz? Hakikaten Suriye'de tarihsel bir dönemeçte yaşıyoruz. Ama Suriye'ye ilişkin üç füze attırırız, buradan beş füze sallarız meselesinin ötesinde derin bir strateji izlendiğini gayet yakından biliyoruz. Afrin'in işgal edildiği ve sonra da ilhak edildiği ne bu parlamentoda yüzlerce, binlerce defa tartıştık ve orada zeytin ağaçları, fabrikalar yerlerinden sökülüp taşındı. Koskoca bir kent adeta yok edildi. Tel Rıfat, Minbiç, Kobani, Rojava bir bütün olarak ve Kürtlere yönelik yaklaşım hiç değişmedi. Hatta şunu da hatırlatayım, iki bin on dört yılında Kobani kuşatması vardı. IŞİD canilerinin Kobani halkını topyekün imha etme, katliamdan geçirme tehlikesine karşı çıktıkları için, katliamı engellemek için çağrı yapan önceki dönem eş genel başkanlarımız, M Y K üyelerimiz Kobani kumpas davasıyla yüzlerce yıllık cezalara çarptırıldılar. Peki ne oldu? Şu anda ne yapıyoruz? Aynı meseleleri tekrar konuşuyoruz. Şimdi açıkçası şunu da ifade edeyim. Yani e, herkes terörist, meşru zemin buradan hareket edilerek tarifleniyor. Fakat şunu unutmayın Sayın Bakan, kendi yaşam hakkını savunanlar terörist değildir. Milyonlarca halk terörist değildir, olamaz. Rojava'daki halkları terörist diye niteleyemezsiniz. Üstelik sizin bakanlığınız yaklaşık yirmi beş bin mensubunu teröristlik suçlamasıyla ihraç etmiş bir kurum. Sizin şu anda başında bulunduğunuz kurumun bazı mensupları sekiz sene önce bu meclisi savaş uçaklarıyla bombaladı. Bu nedenle sağa sola terörist damgası yapıştırırken birkaç kere düşünmenizi hakikaten öneriyoruz. Roboski katliamını hiç unutmadık, unutmayacağız. yirmi sekiz Aralık iki bin on birde yine burada çok konuşulan bir konu ve maalesef dosyadaki verilere göre, resmi bilgilere göre o dönemin Genelkurmay Başkanı Necdet Özel hava saldırısına karar vermiştir. Ve bunun altında imzası vardır. Milli Savunma Bakanlığı'nın bunları da düşünmesi gerekiyor. Söylediğim bilgi askeri savcılığın hazırlamış olduğu dava dosyasında var. Yani maalesef kendi halkını, sivilleri bombalayan bir kurum olarak tarihe geçtiniz. Bunu da unutmadık, unutmayalım diyorum. Evet, Türkiye'de iki bin yirmi beş yılında savunma ve güvenlik sektörüne rekor bir bütçe tahsis edilmiş. Savunma harcamaları için dokuz yüz on üç milyar, e, iç güvenlik için altı yüz doksan dört milyar lira ödenek ayrılmış. Savunma sanayi destekleme fonunu da ekleyince bir trilyon altı yüz sekiz milyar liralık bir bütçeden söz ediyoruz. Ve Türkiye NATO üyeleri arasında en çok askeri harcama yapan ülkelerin başında yer alıyor. Milli savunma bütçesi yüzde kırk bir oranında arttı. Sağlığın ve eğitimin önünde bir bütçeden söz ediyoruz. Evet, bu çatışma ve şiddete, savaşa ayrılan bütçe aslında halkın sofrasından ayrılan bütçedir. Halkın sofrasını eksiltiyor. Bunu bir an için unutmamak lazım. Ve bu iki bin yirmi beş yılında savunma ve güvenlik kurumlarına tahsis edilen bütçe yedi milyonu aşkın asgari ücretlinin on üç aylık yıllık maaşının toplamına denk gelmektedir.
Yine yirmi bin köyde tarımsal sulama sistemleri modernize edilerek yıllık on milyar T L'lik ek tarımsal üretim elde edilebilirdi bu bütçeyle. beş yüz bin öğretmene yüzde elli maaş artışı yaptırılabilirdi. Ve Kürt meselesinin çözümü noktasında işte bütün bunları da tartışmamız ve değerlendirmemiz gerekiyor. Bu bütçeyle, bu savunma bütçesiyle toplumun diğer kesimleri için bir refah devrimi başlatabilirdik. Sınırın öte yanında Suriye var. Güncel meseleye gelirsek coğrafya değişiyor, haritalar yeniden çiziliyor. Ama siz Rojava'yı bombalamaya devam ediyorsunuz. Oradaki halkı, milyonlarca yurttaşı terörist olarak nitelemek dışında bir söylem henüz yok. Bunu birçok arkadaşımız söyledi. Bir daha söyleyeyim. Sizin oraya attığınız her bomba bizim kalbimize düşüyor. Bizim kardeşlerimiz onlar. Bizim gerçek anlamda kardeşlerimiz, hısımlarımız. Bu hasımlık siyaseti yerine hısımlık siyasetini öneriyoruz ve tabii ki biz değiliz, S M O yapıyor bunu, Suriye Milli Ordusu diyorsunuz. Bunu uçan kuşa sorsanız S M O'nun kim olduğunu gayet iyi biliyorlar. Silahından ayakkabısına, iç çamaşırına kadar tedarik edilen, Türkiye tarafından tedarik edilen bir Suriye Milli Ordusu var. Bunun da tabii ki adını koyalım bir vesileyle. Değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, şimdi Türkiye'nin en uzun sınır ülkesi Suriye. Peki bu sınırın dikenli tellerle, mayınlarla çevrilme olması mı, bir gül bahçesine dönüşmesi mi? Bir barış iklimi mi? Hangisini tercih ediyoruz? Biz Demokratik DEM Parti olarak tabii ki barışı ve çözümü savunan yerde duruyoruz. Ve bu sınırları biz çizmedik, halklar çizmedi. Bu sınırları cetvelle çizenler yüz yıldır bu cetvellerle çizilen sınırlarla kalpleri, yürekleri, duyguları, düşünceleri bölemediler. Bu kardeşliği bölemediler. Bugün Kobani'ye atılan her bomba Suruç iliklerine kadar o bombanın etkilerini hissediyor. Bu Kobani'dir diye bakmıyor. Ya da Kamışlı'ya atılan her roket yine Nusaybin'de aynı derinlikte ve aynı sarsıcı bir şekilde hissediliyor. Bu yönüyle ben açıkçası bu cetvelle çizilen sınırlar yerine önemli olan herkesin eşit, adil, özgür ve bir arada yaşamını savunan bir yerde durmamız gerektiğini tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Evet, üçüncü Dünya Savaşı'nı yaşıyoruz. Ayak sesleri içindeyiz tartışmaları almış başını gidiyor. Hakikaten bir üçüncü Dünya Savaşı içinde sayılıyoruz. Ama bu sefer adını biz koyalım.
Adını barış koyalım mesela bu sürecin ve bu çizilen zoraki sınırlar zamana dayanamadı. Bu cetvelle çizilen sınırlar zamana dayanamadı. Çünkü insanları petrol buldum, burada maden var diye birbirinden zoraki de ayıramazsınız. Tutmadı bu senaryo ve sınırın öte yanında ve bu yanında kalpler birlikte.
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Evet, son olarak zaman kapılarını araladı ve içeri girin diyor. Yıllarca barbar IŞİD'e karşı mücadele eden ve dünyaya adil ve eşit bir yaşamın mümkün olduğunu bizlere gösteren bir Rojava devrimi gerçekliği var. Buradan bütün dünyaya örnek olan bu modeli her yere şamil olmasını diliyorum ve bu devrimi hakikaten içtenlikle selamlıyorum. Barışa aralanan kapının güneşli olma ihtimalinden söz ediyorum. Kuşkusuz bu ihtimalin gerçek olması son derece mümkün. Silahsız bir çözüm mümkün. Bizler yıllarca adalet ve barış mücadelesi verdik ve üzerimize düşmeni, düşeni yapmaya hazırız. Zaman momentumunun tam da üstünde duruyoruz ve şunu söylüyorum. Gerçeklere yüzümüzü dönelim. Bırakın iki yakada da sevinç çığlıkları ile bastırsın insanlar topların, tüfeklerin, füzelerin sesi.